Diğer bir mevzu da Selendi ilçesiyle Simav ilçesini birbirine bağlayan şehirler arası Simav yolu. Simav yolu, ben 2009 yerel seçimlerinde köy muhtarı seçildiğim günden bugüne hükümetle muhtarlar arasında büyük bir sorun olarak yaşana gelen bir olaydır. Hele hele köyümü ikiye bölen Simav yolu benim köyüm için çok tehlikeli bir yoldur. Ne köyün girişinde ne çıkışında bir barikat kurma şansımız karayolları olduğu için yoktur. Yol çok dar olması sebebiyle yaklaşık benim dönemimde 5 yıllık dönem içerisinde 11 tane ağır yaralı kaza meydana gelmiştir. Bunun 2 tanesi çok ciddi sorunlar çıkarmıştır. Bir tane Abdullah Köse diye çocuğumuz ömür boyu yatalak kalmıştır. İki çocuğuyla, eşiyle beraber mağdur durumdadır. Sayın Hüseyin Tanrıverdi MYK üyesi olmasına rağmen Selendi ilçesinin milletvekili olduğunu her sözünde açık açık beyan eden şahıstır. Şu anda da Sayın Tanrıverdi, ben Manisa'yı büyükşehirde yöneteceğim deme lüksünü gördüğü halde 5 yıllık süreç içerisinde defalarca üzerine basa basa söylediğim tek şey, defalarca Simav yolu ha bugün proje yapıldı, ha yarın yapılacak, ihalesi yapıldı gibi kısır döngülerle Selendi halkını oyalamaktadır. Simav yolu Selendi halkının ekonomik, ulaşım, kültürel yönden çok önemli bir kalbidir. Çünkü ta Bursa'dan, Kütahya'dan Manisa'yı bir araya bağlayan kestirme bir yoldur. Sadece darlığıyla kalmayıp bu yol açılırsa ilçenin ekonomik alanda da, kültürel alanda da yükünü çok hafifletecek, çok katkı sağlayacak bir şeydir. Maalesef AK Parti iktidarı döneminde, diğer dönemleri ben bilmem, çok fazla siyasetin de içinde olmadığım için sadece kendimin seçildiğim dönemden bu tarafa birebir içinde olduğum dönemi sizlere aktarıyorum. Bu dönem içerisinde özellikle Hüseyin Tanrıverdi'nin Selendi benim memleketim, Selendi'nin çocuğuyum, Selendi'nin çok ekmeğini yedim dediği sözlerini hatırlattığımda Hiçbir şey yapmadı, bu yolla ilgili hiçbir şey yapmadı, Selendi'ye hiçbir şey kazandırmadı, alenen açıktır. Bu insanların Büyükşehir Belediyeciliğinde ne yapacakları yaptıklarının teminatıdır. Selendi için söylüyorum. Diğer yerlerde neler yapılmıştır, neler yapmamıştır, bunlar çok bizi ilgilendirmiyor. Niye ilgilendirmiyor? Bizim için önemli olan Selendi sevdasıdır. 16 ilçenin içerisinde en küçük, her yönden kültürel, ekonomik, sosyoekonomik, hayvancılık, her yönden tamamen geri kalmış, hiçbir üniversitesi dahi olmayan bir ilçedir. Ama dediğim gibi Simav yolu eğer ki bu basiretsizliğinden kurtarılır, adam gibi bir yol haline getirilirse bu ilçe ekonomisine en azından %30'luk ekonomik katkı sağlar. Özellikle üzerine durduğum meselenin kaynağını size anlattım. Yol çok dar. Dar olmasından dolayı çok kullanılan bir yol, kazalar sebebiyeti veriyor. İnsanlar mağdur oluyor. İki araç yan yana geldiği zaman diğer aracın şarampole veya geriye geriye gidip bir uygun yere durup diğer bir aracın geçmesi. Daha yaklaşık bir ay önce yine burada büyük bir faciadan dönüldü. Köy içerisinden geri geri çıkan bir kamyon ana yoldan gelen <coughs> diğer bir araca çarptı. Ben yetkililerin bir an önce bu yolun yapılması için elinden ne geliyorsa, güçleri neye yetiyorsa yapılmasını istiyorum. Bunda siyasi bir rant gözetilmemesi gerekiyor. Çünkü yıllardır her partiye oy vermiş insanlar vardır. A partisi, B partisi veya C partisi. Bunlar bizi çok bağlayıcı değil. Önemli olan mevcut iktidarın, tek başına olan bir iktidarın 5 yıldır bu konuyu hiçbir şekilde gündeme getirmemeleri. İşte encümenim ben sana söyledim, git işte bölge müdürüyle görüş falan filan. Bunlar çok saçma laflar. İnsanların gözünün içine baka baka insanları aldatmaları. Bizim ağrımıza sadece bu gidiyor. Bir an önce bu yetkililerin ama milletvekili, ama başbakan, ama başbakan yardımcısı, yani kimse, ama Karayolları Bölge Müdürü, ama Ulaştırma Bakanı, kimse bu yetkililerin bir an önce bizim sesimizi duyup bizim bu mağduriyetimizi gidermelerini istiyorum. Bu konuda da söyleyeceklerim bu kadardır.